Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bize son günlerde, son zamanlarda çok e, sorular geldi. Çok e, sıkıntılarla baş başa kalan kardeşlerimizin haberleri geldi. Bundan dolayı kısa da olsa bir <clears throat> o kardeşlerimiz için bir tavsiyede bulunmak, e, bir mesuliyet, bir görev addediyoruz. İsmailağa cemaatindeki bazı müridanlar, muhibbanlar, Allahu Zülcelal hepsini sırat-ı müstakimde sabit kılsın. Onlar tabi biliyorsunuz, önce ayet-i kerimeyi söyleyeyim. Neden zaman zaman bu konuya değindiğimizin bir nevi o hassasiyetin sebebi anlaşılmış olacak. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede buyuruyor. Vel fitnetu eşeddu minel katli. Fitne cinayetten daha şiddetlidir. Çok tehlikelidir. Çok kötü bir şeydir. Çok şiddetli bir günah ile insan baş başa kalmış olur ve bir bataklıktır. Bir günah bataklığıdır. Bir huzursuzluk bataklığıdır. Tereddüt ve şüphe bataklığıdır. İtiraz ve isyan bataklığıdır. Edepten ve terbiyeden yoksunluk bataklığıdır. Bundan dolayı Allah Azze ve Celle birçok günahı içinde barındırdığı için, insanoğlunun ahiret hayatını mahvettiği için dünyadaki hayata son vermeyle onu örneklendiriyor ve ondan daha şiddetlidir buyuruyor. Dünya hayatını, birisinin dünya hayatını mahveder, yok ederseniz nasılsa bu fitne ondan daha şiddetlidir buyuruyor. Çünkü bu fitnede ahiret hayatı mahvoluyor. Şimdi fitne ile fitne dediğim zaman da, yani bu fitneye karşı uyardığımız zaman da diyorlar siz niye uyarıyorsunuz, niye karışıyorsunuz? Mübarekler, kardeşlerimizin imanı tehlikede orada. Hepsi dağınıklık içerisinde şu anda ve bu fitnelerden dolayı oldu. Ne kadar güzeldi önceden. Hepsi bir idi. Hepsi bir çeşmeden istifade ediyorlardı. Hepsi aynı çeşmeden kana kana içiyorlardı. Ama aldınız onları, dağıttınız. E böyle bir durumda mümin kardeşlerimizi biz uyarmazsak o kardeşlerimiz kıyamet gününde yakamıza yapışır. O kandırılan kardeşlerimiz yakamıza yapışırlar. Allah korusun. Öyle böyle bir cesaretim yok benim. Kıyamet gününde birisi birilerini yakama yapıştıracak kadar cesur değilim. Çok korkağım o konuda. O korkaklıktan dolayı bu açıklamaları yapmak zorundayız. O kardeşlerimize bu uyarıları yapmak zorundayız. Şimdi <clears throat> yok ne bileyim deliller getiriyorlar. Şu ne delili Allah aşkına? Rabıtayla ilgili delil diyorsun. Neyin delili? Farz mıdır rabıta? elli tane değil elli bin tane delil getirsen orada o silsileden şimdiye kadar inkıta'a uğramadan gelebilecek o silsilenin zerresi etmez.
Yok, biz vekil tayin ediyoruz. O vekilin yanında mürşidimiz Mahmut Efendi Hazretleri'dir. Öyle bir şey yok tarikatta. Yeni bir şey icat ediyorsunuz. Yok öyle bir şey. Şimdiye kadar öyle bir şey olsaydı bütün Sadat-ı Kiram onlardan sonra gelenler hürmeten kendi mürşidlerini vefat etse bile o kalsın derlerdi. Ona devam ederiz derlerdi. Ama hala şimdiye kadar son silsilenin son halkasına kadar hala hepsinin bu cemaatlerin hizmetkarı olarak bir mürşid-i kamil vardır hala. Sonra diyelim ki böyle bir şey olsaydı Şah-ı Nakşibend'den sonra bu sistem şeklinde Nakşibendi tarikatını kuran zat neye, neden o zaman onda bitmedi? Onda bitseydi. Şah-ı Nakşibend geldi bitti. Herkes ona uysun artık. Herkesin mürşidi olsun. Daha ötesi ki bu en önemlisidir. Şah-ı Nakşibend de dahil herkes o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim mürşidimizdir. Hayattaki mürşidimiz olarak sayıp herkes öyle şey yapsa tarikat olmasın o zaman hiçbir şekilde. Olmazdı da zaten. E Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten hepimizin gerçek mürşididir. Onu biz hadislerinden istifade ediyoruz. Bu şekilde mürşitler hayatta olan ile vefat eden arasında bu şekilde bir fark var. Hayatta olan her zaman seni uyarıcıdır. O peygamberin varisidir. Varis hayatta olana denir. Vefat eden artık onun veraseti bitmiş, o da bir başkasını varis yapmıştır. Bu böyledir, silsiledir. Silsilenin adı zaten zincirleme şeklinde gidiyor olmasıdır. Onun için zaten şimdi bir mesele daha söyleyeceğim. O konuda da herkes bu hakikati bilsin ve o zaman gözleriniz açılsın herkesin. O zaman şimdi onlar eğer bizim mürşidimiz hala Mahmut Efendi Hazretleri'dir diyorlarsa rahmetullahi aleyh, Allah-u Zülcelal hepimizi onların bereketinden, feyzinden, nispetinden mahrum bırakmasın. O bizim mürşidimizdir, bizim vekilimiz şudur derlerse o zaman siz mürşidsizsiniz. Sizin mürşidiniz yok. Böyle bir şeyde kimseyi de kandıramazsınız. Böyle bir durumda bütün kardeşlerimiz de bunu bilsinler. O şekilde o iddiayla yürüyenler Nakşibendi tarikatının herhangi bir kolunun hatmesine giremez. Sofi değiller çünkü. Orada sofi olan şu andaki varis, şu anki halife Ahmet Fikri Hoca Efendi Hazretleri'dir. Allahu Zülcelal makamına âli kılsın. Allah Azze ve Celle onların irşadını, hizmetlerini mübarek eylesin ve şu ankinden daha daha fazla irşadlarına bereket koysun ve yaysın her tarafa. Şimdi ilk söylemek istediğim konuya tekrar geleceğim. Bu fitneler, güya onlar saatlerce deliller sunuyor. Neyin delilidir, neyin delili Allah aşkına? Neyin delilini sunuyorsun ki o şöyle dedi, bu böyle, kim ne derse desin bitti. Şu anda, şu anda tarikatın bir usulü yok mu? Tarikatın bir usulü var. Böyleyse bu tarikatta, bu tarikat-ı aliyede usul şimdiye kadar şu anda anlattığımız gibidir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tan, yani Resulullah'tan itibaren neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra bütün sahabeler birini başlarına halife seçme ihtiyacı hissettiler ki o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin işaretiyle idi. Neden? Çünkü böyle usul budur. Demediler bakın Peygamber Efendimiz bütün mahlukatların en hayırlısı, en hayırlısı. Hazreti Ebu Bekir onun yanında kim oluyor ki demediler. Hepsi gitti ona boyun eğdi, diz çöktü, hepsi ona beyat etti. Tarikat dini yönden bu beyatı temsil ediyor. Dini yönden hepsi aynı şekilde bu beyatı temsil ediyor.
Böyle bir durumda sen kalk belli bir zaman sonra bizim mürşidimiz vefat etti, onun makamı daha yüksek, onun yerine kimse dolduramaz. Sanki Allah'ın yanında gelmiş. Bütün herkesin makam listesi onun elinde. Bundan sonra o makamda kimse gelemez. Nereden biliyorsun? Seçtikleri dediğim yani mesela <clears throat> Mahmud Efendi Hazretlerinden sonra Hasan Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh o geldi, onun halifesiydi. Onun adını adını bir şeyler koyuyorlardı, önemli değil. Ama mahiyet, hakikat olarak bir halifedir o. İdi, vefat etti. Şimdi onun halifesi Ahmet Fikri Doğan Hoca Efendi Hazretleri var. Bu da onun halifesidir. İsmine ne derlerse desinler, önemli değil. Diyorlar ki Ahmet Fikri Doğan Hoca Efendi nasıl olur da hemen böyle birden hazretleri olacak, şu olacak, bu olacak. Bilmiyorlar gibi konuşuyorlar. Ama kendi istekleri ve arzuları olsaydı bunu böyle konuşmayacaklardı. Çünkü kendilerinin seçtikleri şeyh olmadığı halde, mürşid olmadığı halde onu yere göğe sığdıramıyorlar. Ama diğerine kötülük yapıyorlar. Diğeri halife olduğu halde, onun kendi mürşidi tarafından halifelik verildiği halde ona edepsizlik yapıyorlar. Sadece ona değil, zaten Şeyh Hasan Efendi Hazretlerine de yapmadılar mı? Kendi mürşidlerine isyan edip sonra kovulmadılar mı? Tart edildikten sonra bu tarikattan zaten tokatı kendi mürşidinden yediler. Kendi mürşidlerine bu edepsizliği yapan herkese de yapar. Bunu da unutmayın. Bu da bir kenarda kalsın. Onun için böyle hani onların saygısızlıklarını falan onlar zorunuza gitmesin. Herkese yapabilirler. Alışıyor olmanız lazım artık. Sofi değiller yani çünkü. Ehli tarik değiller. Ehli tasavvuf değiller. Çünkü bu yaptıkları şey ehli tasavvuftan nasipsiz olduklarını gösterdi. Herkesle sürekli kavgalı oldukları için gece ibadet ettiler, sabah kavga etti, edecekleri kişiye hediye etmek üzere hazırlamışlardı. O kadar seviyorlar ki herkesi, kendilerinden başka. O kadar seviyorlar ki Ahmet Fikri Hoca Efendi'yi de çok seviyorlar, Hasan Efendi Hazretlerini de çok seviyorlardı. Çünkü gece gündüz ibadet ediyorlardı. O ibadetten sonra hemen kalkıp onlara saygısızlık ediyorlardı. Onların gıybetini yapıyorlardı. Bütün ibadetlerini onlara hediye ediyorlardı. Bu kadar cömertlerdi yani. Allah ıslah etsin. Şimdi onun bunun da başkalarının da gıybetlerini, iftiraları, yalanları herkese böyle dağıtıyorlardı yani. Ne var ne yok ellerinde herkese dağıtıyorlardı. Ama kıyamet günü tabii önemli. Orada da iflas etmiş bir şekilde olur insan. Allah korusun. Şimdi bize soran arkadaşlar, çok soranlar oldu. Bu fitne öyle bir şey ki, o yok şu delili getirdik, bu delili sunduk, şunu yaptık, bunu yaptık. Rabıta ile ilgili ne delil getirebilirsin ki yani? Bin tane delil getir. Rabıta farz değil ki bir defa. Yok böyle olursa şeriatsızlık olur. Şeriata kurban olun siz. Şeriatla ne alakası var? Ona rabıta yapmak, buna rabıta yapmak. Bu tasavvufun adaplarındandır. Böyle bir durumda, kaldı ki böyle bir durumda vefat edene değil, hayatta olana rabıta yapılır. Evla olan budur. Sen evla olanı eğer insanlara sunacaksın, bunu sunman gerekirdi. Ama onu sunmuyor. Tam tersini yapmaya çalışıyor ki işte rabıta da ona yapılacak, vefat edene, mürşit de odur. E mürşit vefat etti. Mürşid vefat etti. Sen neden Hazreti Resulullah'a bağlanmıyorsun? Neden? Madem mürşid olarak görüyorsun. Mehdi Aleyhisselam'a kadar böyleymiş. Yeni bir şey çıkarıyorlar tasavvuf. Tasavvufun başına gelebilecek en büyük belalardan bir tanesidir bu fitne. Kardeşlerimiz hepsi uyanık olsunlar. Ve onları tekrar söylüyorum. Daha önce de buna benzer şeyler söylemiştim. O insanları dinlemeyin, takip etmeyin. Bir yemeğin zehirli olduğunu bildiğiniz bir yemeği tabağa bitirene kadar insan dener mi?
Tadına baktın, zehirli olduğunu anladın veyahut da bozuk küflü olduğunu anladın, atacaksın onu. Uzak tutacaksın kendinden artık. Merak etme onu artık. Onu merak etmek sana zarar verir. Kardeşlerimiz soruyorlar ki o şüphelerden dolayı, çünkü bu fitne hep onların kalbine bir şüphe koymuş. Şüphe de insanı yoruyor. Tereddüt insanı yorar. Çok yorar. Diyorlar ki biz nereye bağlanalım? Artık İsmail Ağa'dan da kopmuşlar. Çünkü onlar o zehri sürekli yutmuşlar ya. Ne yapacaklarını şaşırmışlar. Buraya gelmek isteyenler oldu. Hayır dedim. Siz orada olursanız biz size daha çok dua ederiz. Eğer Allahu Zülcelal bize bir pay vermişse, bu pay ile bizim de o kardeşlerimize faydalı olabileceğimiz manevi bir pay vermişse, o payı siz oradayken daha çok verir size. Siz Ahmet Fikri Hoca Efendi'ye gidip bağlanın orada. Orada kalın ve o cemaatin birliğini koruyun. Bunu söyledim onlara. Ve oradaki kardeşlerinize yine siz yardımcı olabilirsiniz. Biz buradayız, siz orada onların içindesiniz. O kardeşlerimiz şu anda bu zehirden etkilenen çok kardeşlerimiz olmuştur. Onlara faydalı olmanız lazım. Onları uyarmanız lazım. Onları hak olan tarafa, cemaatten olan tarafa çekmeniz lazım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, cemaatten ayrılmayın. Cemaatten ayrılan cehenneme ayrılmıştır. Euzubillah. Onun için oradaki kardeşlerimiz ne o şeyhe, ne bu şeyhe, ne öbürüne, ne öbürüne. Kimseye gitmenize gerek yok. Oradaki feyiz, oradaki nispet, oradaki muhabbet, o istikamet, o güzellik, o saadet size hepinize yeter, artar bile. Onun için orada şu anda sizin mürşidiniz ve rabıta edeceğiniz zat da yine şu anda Ahmet Fikri Hoca Efendi'dir. Kaddesallahu sırrahul aliyye. Diyorlar ki bir günde, iki günde, on günde, bir anda, bir ayda nasıl bu hale gelir bir insan? Peki ben size sorarım. Siz Mehdi Aleyhisselam'ın kendisi dahi kendisini bilmeyeceğini biliyorsunuz değil mi? Kendisinin Mehdi olmaya olacağını bilmiyor ilk başlarda. Son gün diyor ki, hadis-i şerifte böyle geçiyor. Allahu Zülcelal onu bir gün içerisinde hazırlıyor. Mübarekler, aklınızı başınıza toplayın. Ey güzel kardeşlerim, aklınızı başınıza toplayın. Size birileri gelip farklı şeyler fısıldayıp sizi kandırmasın. Onlar kendi menfaatleri için uğraşıyorlar. Kendi menfaatlerinin peşindeler. Kendi şeyhlerini dahi kendileri seçiyor. Şeyhi diyor ki aldım kabul ettim. Ya hanginiz şeyhsiniz şimdi? Onu anlamadık. Anlamadık onu. Onlar o fitne çıkaranlar şeyh seçiyor. Güya vekildir ama hani şeyh demiyorlar ona. Şeyh demiyorlar ama şeyhten daha üstün. O kadar kibar bir şekilde hallediyorlar yani. Şeyhine şeyhlik veriyor. Ona bu görevi verdik diyor. Şeyhi de o vekil olan mübarek de diyor ki ben de aldım kabul ettim. Şimdi hangisi şeyh anlamadık. Anlayan varsa bize açıklasınlar. Hangisi şeyh şimdi ya? Kim kime görev verdi? Kim kime talimat verecek bundan sonra? Mübareğin eline davulu vermişler. <laughs> Tokmak onların elinde. Kendileri istedikleri gibi çalıp oynatıyorlar. Allah ıslah etsin. Şimdi, şimdi Mehdi Aleyhisselam'ı bir günde hazırlayan Rabbimiz İsterse ümmetin derdiyle dertlenecek olan bir halifeyi, bir temsilciyi, herhangi birisini bir günde değil bir dakikada da hazırlayamaz mı? O kun der ve feyekun, hemen olur. O ol der ve hemen olur her şey. Onun için Ahmet Fikri Hoca Efendi Hazretlerine şaşı bir kalple bakanlar onu şaşı görürler. Onların kalbi şaşı olmuş. Hakikati göremez olmuşlar, göremiyorlar. Oradaki kardeşlerimize Allah için hiçbir çıkarımız yok. Bakın başta buraya gelmeyin diyorum. Çünkü bizim için biz şu anda şimdiye kadar bu tavsiyeleri yaparken zerre kadar bir menfaat maksadı gütmedik. Elhamdülillah. Öyle bir derdimiz de yok. Çünkü biz onlara şu gözle bakıyoruz. Bütün ehli tarikada bir mürşide intisap etmiş olan herhangi birisi, biz onlara zaten kurtulmuşlar diyoruz. Bizim derdimiz kurtulmamış olanlar. Yani namazından niyazında olmayanları kurtaralım. Onları başlatalım. Bunlar kendi yolunda devam etsin. Onu oradan o mürşitten çek bize getir, öbürünü bizdekini oraya götür. De el değiştirme olacak, böyle olmaz. O bataklıkta olanları kurtarmak lazım önce. Derdimiz o olmalı. Kurtulanları kalkıp yer değiştirirsen bu manzara olur sadece. Görüntü senin yanında gibi görünür ama hakikatte o kişinin aslında hakikati senin yanında da değil. Oradan da kopmuşsa, eğer o ihlaslıysa o zaman oradadır, belki kopmamıştır. Ama ihlası değilse hiçbir yerde değil demek ki o zaman. Fakat mesele şu. Mesele biz özellikle Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerinden uzak olan, yani o çerçeveden, o daireyi, o hassasiyeti göstermeyenlere karşı bizim tutumumuz, onlara karşı derdimiz ne olmalı, bunu düşünmeliyiz. Oradaki kardeşlerimiz de dediğim gibi o fitnelere maruz kalmış. Arafta kalmış olan kardeşlerimiz bilsinler ki cennet o cemaatin yanındadır. Fitnenin yanında değildir. Cemaati koparmaya çalışan, bölmeye çalışanın yanında olamaz. Ben bunu kafama göre söylemiyorum, hadis-i şerife göre söylüyorum. Siz eğer bakın o fitne çıkaranlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde olsaydılar, Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeyd'i kumandan olarak seçtiği zaman itiraz edeceklerdi. Bir köleyi nasıl bize kumandan eder diye. Hazreti Usame radıyallahu anh, Zeyd radıyallahu anh'ın oğlu. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden önce yatağındayken orduyu hazırlatmıştı. Başına Hazreti Usame bin Zeyd'i koymuştu. Hazreti Usame azatlı köle olan Zeyd radıyallahu anh'ın oğluydu. Sahabe-i kiramlardan bazıları dediler ki, nasıl olur böyle birisi, tecrübesi yok, kabiliyeti yok, bir kölenin oğlu bize, Hazreti Ebubekir dahi onların içindedir bakın. O ordunun içinde Hazreti Ebubekir'e dahi kumandanlık edecek. Bu haber Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor ve çok kızıyor o zaman. Sahabeleri uyarıyor, onlara nasihat ve tavsiyelerde bulunuyor, hepsi teslim oluyor. Bunlar da bu zamanda şu anda yok Hasan Efendi Hazretlerini kabul etmemelerine deliller göğe getiriyorlar. Ne delili getirsen de boş. Sen itiraz ediyorsun. Sen Hazreti Zeyd'i kabul etmiyorsun kumandan olarak. Sen Usame'yi kumandan olarak kabul etmiyorsun. Sen Resulullah'a karşı geliyorsun. Hiç fark yok. Hatta belki daha beter olurdu bu insan. Şu anda ne yapıyorsa bin dört yüz, bin dört yüz yıl önce yaşamış olsaydı aynısını veya daha beterini yapardı. Allah korusun.
Dolayısıyla yok Ahmet Fikri Hoca Efendi için de aynı gün herhalde veya bir gün sonra mıydı bilmiyorum. Hemen çıktılar Ahmet Fikri Doğan'a, artık hazretleri de yok onlarda. O kadar edepliler yani. Ha. Reddiye diyor. Böyle. Diyorum ya, kendi mürşitlerini yok sayan, Mahmut Efendi Hazretleri'nin ismini kendi menfaatleri için kullanıyorlar. Kendi menfaatleri için kullanıyorlar. Kendilerinin sözünü bir şekilde geçirtmek için kullanıyorlar. Yoksa onu da sevdikleri yok. Evlatlarını da sevdikleri yok. Evlatların dediği gibi, evladının o büyük evladının dediği gibi babamdan diyor intikam alıyorlar. Babam onlara bu görevi vermedi diye. Ya onun evladını sevmeyen, onun evladına hürmet etmeyen, onun torunlarına, akrabalarına hürmet etmeyen ona mı hürmet eder? Ve kaldı ki o evlatları da hepsi de babalarının dizi dibinde yaşamış insanlar. Onun terbiyesi altında yaşamış, onun kanatları altında büyümüş insanlar. Alimlerdir, hocalardır. Ama orayı itibarsızlaştırmaları için hepsine bir lakap takmışlar. O şucudur, bu şucudur, bu şöyledir, bu böyledir. Ve hepsi de bu şekilde, bunlar hepsine de borçlu oluyor. Kıyamet gününde bunlara hepsini bu iftira atanlar, bu fitne çıkaranlar, o İsmailağa'daki o hocalara, alimlere borçlarını ödeyecekler kıyamet gününde. Allah ıslah etsin. Bu kardeşlerimize de hakikaten ben şahsi olarak onlarla herhangi bir şeye e, kalben de öyle bir mücadele içinde değilim. Ben bu konulara değiniyorum. Bu konuların da muhatapları daha çok halktır. Onlara inanan, onların peşine düşen insanlardır. Dolayısıyla benim tavsiyelerim de daha çok onlaradır. Ama o hocalara da tavsiye ederiz yine. Onlarda da şimdi çok arafta olan hocalar var. Arada kalmış olan çok hocalar var. Onlar da cennet ve cehennem arasında duruyorlar şu anda. Bir adım ileri atsalar cennet, bir adım geri atsalar cehennemdeler. Böyle bir yerdeler aslında. Onun için onlara da tavsiyemiz yine cemaat hakiki olan ki o silsileyi devam ettirecek olan, silsileyi inkıtağa uğratacak olanlardan uzak durun. Silsileyi inkıtağa uğratacak olanlar Mahmut Efendi son şeyhtir diyenlerdir. Rahmetullahi aleyh. Böyle bir şey olamaz. Siz o zaman ne şeyhiniz var ne mürşidiniz, siz kendi kendinizi kandırmış olursunuz ve siz kendiniz de şu ana kadar diyordunuz ki mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Onlar kendileri de bunu sürekli söylüyordu. E mürşidiniz vefat etti gitti. Olmaz. Kendinizi kandıramazsınız. Yani vefat etme olayı olarak bakıyorsak bakın hepsi vefat etmiş. Vefat edenler arasından birisini seçmen gerekiyorsa Resulullah'ı seçmelisin. Bunun ötesi de yok. Kimseyi kandıramazsınız. Yok biz böyle kalırız diyorsanız ehli tarik değilsiniz o zaman. Sofili mofilik de yok. Nakşibendi tarikatının hatmesine de giremezsiniz. O kardeşlerimiz tekrar kalpleri rahat bir şekilde Ahmet Fikri Doğan Hoca Efendi Hazretlerinin onun dizinin dibinde, onun kanatlarının altında sofiliğinizi devam edin. O huzur ve saadet meltemlerini teneffüs edin güzel bir şekilde. Hiçbir şey, hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir zarar görmemişsiniz gibi siz o meltemi, o nefesi teneffüs ederseniz, o havayı teneffüs ederseniz şifa bulursunuz. Evet zarar gördünüz hepiniz bu fitnelerden biliyorum.
Ama bunun telafisi var. Allahu Zülcelal'in istediği o cemaat ruhunu yaşarsanız, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin istediği ve kurmaya çalıştığı sürekli o cemaat ruhunu eğer muhafaza ederseniz iyileşirsiniz inşallah Teala. Çünkü bunu da duyduk yani bu haberler de çok geldi bize. Çok geldi. Çok böyle artık bunalıma girdiklerini, stres yaptıklarını, ne yapacaklarını bilmediklerini, tereddüt halinde. Çünkü tereddüt yorar, yorar dedik ya. Fitnelerin tesiri altında kalmışlar. Kalmayın. Dinlemeyin onları. Bu kardeşiniz size hiçbir çıkarı olmadığı halde tavsiye ediyor bakın. Bu kardeşinizi samimi bir şekilde söylüyorum. Siz de samimi bir şekilde dinleyin ve bu sözümü dinleyin. Orada siz şifa bulacaksınız. Hiçbir şey olmamış gibi. Dedim ya elli bin tane delil getirseler boştur. Size rabıtayı bahane edip tarikattan çıkaracaklar. Dikkat ediyor musunuz? Bak tarikat, rabıtayı bahane ediyorlar ama mürşitsiz bırakıyorlar. Rabıtayı bahane ediyorlar. Onları cemaat halinde olan bir toplumu bozup onu ikiye bölüyorlar. Bunun neresi hayırdır? Bu fitne değil de nedir peki? Hazreti Ebubekir zamanında radıyallahu anh böyle bir şey olmuş olsaydı hangisi haklı olurdu? Hazreti Ebubekir mi haklı olurdu? Yoksa o Hazreti Ebubekir'in etrafında toplanmış olan müminleri ikiye bölenler mi haklı olurdu? Peki bir konu daha. Hazreti Ali radıyallahu anh halife seçildi. Hazreti Muaviye itiraz etti. Onlar da kalktı dedi ki biz de halifeyiz. Hangisi haklı? Biz ne diyoruz? Hazreti Ali haklıdır. Ahmet Fikri Doğan Hoca Efendi Hazreti Ali'yi temsil ediyor. Diğerleri de Hazreti Muaviye. Hazret onlara artık şimdi fitne çıkardıkları için Hazret denmez tabii. Hazreti Muaviye'ye Hazreti Hazret diyoruz. Ama bu zamanda şimdi bu fitneyi çıkaranlar Allah ıslah etsin diyoruz. Allah hidayet versin. Yazıktır. Yazık. Hakaret ediyorlar, ne ediyorlarsa boş verin. Siz onlara da cevap vermeyin. Onlara da <clears throat> bugün de bana arkadaşlar Allah razı olsun gösterdiler. Böyle çok hakaretvari şeyler. Dedim ki onlara siz bunlara takılırsanız, siz bunlara takılırsanız hakikati söylemekten mahrum kalırsınız. Siz hakikati onlara, o kardeşlerimize söylemeye odaklanın. Böyle yapın. Kendiniz müstakil, bağımsız olarak o hakikati, o gerçeği anlat bir yerde. Ona cevap vermene hiç gerek olmaz. Onlar kendi kendilerine söner giderler. Ama hakikati anlat. Birilerinin o hakikati duymaya, okumaya ihtiyacı vardır. Onu anlatın. Susmayın da ama mücadeleye, münakaşaya da girmeyin. Çünkü o şahsileşiyor. Şahsileşiyor. Bizim derdimiz o değil ki. Yarın o şu anda mücadele edeceğimiz o kardeşimiz yarın tevbe eder, hakikati kavrar. Bize en güzel bir dostumuz olur belki. Candan bir dostumuz olur o. Onun için onların o şeylerine de hiç takılmayın. O hakaret makaretlerine de takılmayın. Bana yapılan hakaretleri hepsini ben sineye çekmişim, razıyım. Yeter ki hak yerini bulsun. Siz de kendiniz için de o, o şekilde düşünüp hakkı anlatın onlara. Sadece hakkı anlatın.